Merhaba çocuklar. Ben bir penguenim ve size kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Antarktika'nın buzlu sahillerinde yaşayan sevimli bir kuşum. Ama dikkat edin, uçmayı bilmiyorum. Bunun yerine kanatlarımı yüzmek için kullanıyorum. Su altında balık ve kalamar avlamak için hızlıca yüzebilirim. Tüylerim kalın ve su geçirmez, bu yüzden soğuk suların içinde bile sıcak kalırım. Ayrıca, kaygan buzun üstünde yürümekte ve karın üzerinde kaymakta çok iyiyim. En sevdiğim şey, arkadaşlarımla büyük penguen kolonilerinde yaşamak. Birlikte olmak bizi hem mutlu hem de güvende tutar. Ben siz çocukları çok seviyorum. Peki siz penguenleri seviyor musunuz?
Merhaba çocuklar. Benim adım Tembel Hayvan ve size kendimi tanıtmak istiyorum. Ben tropikal ormanlarda, özellikle ağaçların tepelerinde yaşayan yavaş ve sevimli bir hayvanım. Günde on beş ila yirmi saat uyuyabilirim, çünkü ben bir uyku uzmanıyım. Tüylerim kalın ve yeşilimsi bir renge dönüşebilir çünkü üzerimde yosunlar yetişir. Bu da bana ormanın yeşillikleri arasında kamufle olma yeteneği verir. En ilginç özelliğim ise, baş aşağı asılarak yaşamam. Uzun ve güçlü kollarımla dallara sıkı sıkı tutunurum ve yavaşça hareket ederim. Beslenmek için yaprak, meyve ve çiçekleri çok severim. Neyse bu kadar yeterli çocuklar. Ben çok yoruldum. Uyumaya gidiyorum, bye.
Merhaba çocuklar. Ben bir civcivim ve size kendimi tanıtmak istiyorum. Ben, tavuklardan çıkan küçük, sevimli bir yavruyum. Tüylerim genellikle sarı ve yumuşacık olur. Minik kanatlarımı çırparak koşmayı çok severim ama henüz uçmayı öğrenemedim. Günlerimi annemle ve kardeşlerimle birlikte geçirmeyi severim. Hep birlikte yem bulur, keşif yapar ve sıcak yuvamızda dinleniriz. Yemeklerim genellikle tahıllar, böcekler ve yeşilliklerden oluşur. Cik cik seslerimle size merhaba demeyi çok severim.
Merhaba çocuklar, ben bir geyik ve size kendimi tanıtmak istiyorum. Ben ormanların ve açık alanların zarif hayvanlarından biriyim. Uzun bacaklarım sayesinde hızlı koşabilir ve yüksek sıçrayabilirim. Bu, tehlikelerden kaçmama yardımcı olur. Kafamda güzel ve dallı boynuzlarım var. Erkek geyikler bu boynuzları genellikle birbirleriyle yarışırken kullanır. Her yıl bu boynuzlar düşer ve yenileri çıkar. Yemeklerim genellikle otlar, yapraklar ve meyvelerden oluşur. Geceleri aktif olmayı severim ve günün çoğunu saklanarak ve dinlenerek geçiririm. Yaşadığın yerde beni veya arkadaşlarımdan birini gördün mü?
Merhaba çocuklar. Ben bir ayıyım ve size kendimi tanıtmak istiyorum. Ben ormanlarda, dağlarda ve tundralarda yaşayan güçlü ve büyük bir hayvanım.
Kuzey Amerika, Avrupa ve Asya gibi birçok yerde yaşayabilirim. Kalın kürküm ve güçlü pençelerim vardır. Günlerimi yiyecek aramakla geçiririm. Yemeklerim genellikle balık, meyve, böcekler ve bitkilerden oluşur. Bazen bal yemeyi de çok severim. Kış aylarında ise bir mağarada ya da kovukta kış uykusuna yatarım ve bahara kadar uyurum. Siz de benim gibi bal yemeyi sever misiniz?